Bakınız, Mehmet Akif öyle söylüyor ve İslam'ın hakikatini ifadeye çalışıyor. Çanakkale şehitlerine şöyle sesleniyor. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyor. Seni peygamber bekliyor. Seni kabir ne yapsın? Seni toprak ne yapsın? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyor. Şehidin sonu budur. Ve bu vatan böyle kurtarılmıştır. İslam'a saldırılmaması lazım. Kur'an'a artık yaklaşılması lazım. İslam'ın anlaşılması lazım. Müslümanlara ve Müslümanların çocuklarına Hazreti Peygamber-i Zişanımız İslam tarihi okutulması lazım. Yazık neslimize. Bakınız bu topraklar için, bu vatan toprakları için Mehmet Akif'imiz ne söylüyor? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Cennet vatanımızı, cennet vatanımızı cehenneme çevirenleri kahreyle ya Rabbi. Tüm bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak, toprağı sıktan şüheda. Bu topraklar böyle canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.